Herkese merhabalar. İçinde bulunduğunuz durumla ilgili olarak görmeniz gereken ne? Neyi bilmeniz gerekiyor? Ee, nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor? üç kart çektim. Sizin için şu anda zihnin cehennemine düşmüş durumdasınız. Ve e, her şey üst üste ve bu ikili ilişkiyle ilgili olarak e, biraz karamsar ve depresif düşünüyorsunuz. E, kalbinizle bir seçim yapmanız gerekiyor. Bunun farkındasınız. Ama sanki eli kolu bağlı, çaresiz gibi hissediyorsunuz. Uykusuz geceler geçirdiğiniz bir süreç içerisindesiniz. Sistemin size verdiği mesaj şu. Aslında bu işin içerisinden çıkabilirsin. Sadece e, elini gevşekçe bağlanmış, e, ellerini açıp gözlerini açtığın takdirde içinde bulunduğun bu durumdan çıkabilirsin. Kalbinin sesini dinleyerek bu konuyla ilgili olarak çözüm yolu bulabilirsin diyor ve güven kartıyla geldi. Kendine güven diyor. Şifa olsun.